Selam küre dünyanın sakinleri. Bugünkü videomuzda düz dünyacıların iki tane palavrasını patlatacağız. İnternetten bulduğu fotoğraf ve videoları gerçekmiş gibi insanlara sunan düz dünyacılar gene çok fena taklaya geldiler. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Düz dünyacıların sözde iddiasına göre uzay istasyonu çekimleri dünyada yapılıyordu ve o nedenle de balon yere düşüyordu. Tabii ki videoları her zaman işine gelecek şekilde kesip gösteren komplo teorisyenleri bu videoda da iş başındaydı. Astronotun elinin itmesiyle aşağı doğru yönelen balon için videonun devamı oynatılmıyordu. Çünkü videonun sonrasında hiç istemedikleri bir şey oluyordu. Balon tekrardan süzülerek kendi kendine geri geliyordu. Tam da olması gerektiği gibi. Ama komplocuların bu işine gelmediği için videoyu keserek insanları kandırmaktan geri durmuyorlardı. İkinci palavrada ise astronot Don Pettit, sözde uzay istasyonları çekimini dünyada yaparken yakalanıyordu. Ve bu çok gizli bilgi sadece bizim düz dünyacılarda vardı. Bakalım bu fotoğrafın aslı neymiş? Öncelikle fotoğrafın gizli saklı olduğu falan yok. Dünyanın en büyük film arşivi sitesinde bile detaylarıyla mevcut. Bu fotoğraf ise astronotun uzayda kahve içebilmek için icat ettiği özel bir bardağın tanıtımı için istasyonun replikasının içinde çekilmişti. Videodan bazı kesitleri şimdi paylaşalım.
Here I am. Take three. Now I can die happy. I've flown in space. Now I've run one of those. I'm Don Pettit.
What do you call that?
I'm a NASA astronaut. Something designed on Earth that doesn't work in a weightless environment.
Future space exploration.
I came back to Earth and made this porcelain version. Take two.
No, you have to say your name.
No, no, you mean I messed it up?
You say your name, and now you say take three.
Okay. Oh. Okay.
Yani hiç kimse bu videoyu uzay istasyonun sahte görüntülerini dünyada çekelim diye kaydetmemişti. Kısacası bu video, dünyada çekilen bir röportajdı. Ama bir fotoğraf karesinden bile hikayeler uydurmaya bayılan düz dünyacılar, gene akıllarınca NASA'yı çökertmişlerdi. Sonuç olarak, internette her bulduğunuz video ve fotoğrafı paylaşmadan ve bir şeyler sallamadan önce, bir araştırsanız iyi olur düz dünyacılar.